Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni daha yeni tanıyacaksınız. Hemen kendimi tanıtayım. Bu arada Minecraft oynayacağız. Arkadaşım da burada. Hemen
Merhabalar, benim adım Ahmet.
ben de kendimi tanıtayım. Sonra arkadaşım kendisiyle ilgili bilgiler verir umarım.
Hayır, vermeyeceğim. Şaka vereceğim.
Ben Miraç Taha Oğuz. YouTube'a yeni başlıyorum. Arkadaşımla beraber açtık kanalımı.
Ahmet, benim de adım Ahmet. Merhaba arkadaşlar.
Oyun videoları çekeceğim arkadaşlar. Sıra tanışma sırası Ahmet'e geldi.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Sizinle görüştüğüme çok memnunum. İnşallah bu kanalda sizinle nice senelere diyorum.
Bu kanalda inşallah çok güzel videolar üretebileceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
Şimdi arkadaşımla yani Ahmet'le beraber oynayacağız Minecraft'ı.
Evet.
Ve ne
Kontrol ayarları ile ilgili bir video çekeceğiz.
videosu çekiyoruz hemen Ahmet söyler misin?
Kontrol ayarları ile ilgili bir video çekeceğiz. Kontrol ayarları ile ilgili bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sen konuşmaya başla istersen. Ben...
Kontrol ayarlarıyla bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kontrol ayarları dediğim tamam. Kontrol ayarlarıyla ilgili bir video çekeceğiz. Ahmet'in dünyasında çekeceğiz galiba.
Evet.
Değil mi? Evet. Çok eğlenceli videolar sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bize istek atabilirsiniz arkadaşlar.
Aa evet. Evet.
Bize istek atın. Birlikte yayın açacağız bu hesapta. Ve yayınlarda sizinle birlikte Minecraft ya da bir sürü oyun oynayacağız. 6 tane oyun var. Hepimiz birlikte oynayacağız.
Ha bugün sadece Minecraft. Ve ne günler videolar gelecek arkadaşlar. Her gün, her zaman videolar gelebilir. İki kişi bayağıdır şey oynamıyorum. Minecraft oynamıyorum. Şimdi Ahmet burada.
Merhaba arkadaşlar.
Çekilir misin Ahmetciğim? Ahmet karakterini gösterebilirsin istersen.
Karakterim mi?
Hı, gözüküyor zaten. Ahmet'in karakterini hemen ekranımı ayarlayıp göstereceğim arkadaşlar.
Bu benim karakterim değil ama.
Kendi karakterini çıkarmanı isteriz.
Karakterim aslında benim farklı. Bu farklı gözüküyor sende. Evet.
O zaman Ahmet bizim ne yapacağımızı bir açıklasın. Çünkü ben de unutmuş olabilirim. Ahmetciğim bugün ne yapıyoruz? Minecraft'ta.
İlk önce ne yapıyoruz? Bak bak benim karakterim bu arkadaşlar. Bak bak böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet hemen söylüyor. Sonra da videoya geçiş yapıyoruz.
Bak bak şimdi.
Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi bir daha yapıyorum.
Ben yapabiliyor muyum?
Minecraft'ta Miraç'la ilgili ilk günümüz.
Evet arkadaşlar, benim ilk video.
Buradan değiştir. Bak bunlar ücretsiz şunlar.
Hangisi alkış?
Bunlar. Bak bu alkış. Nerede? Bu alkış.
Alkış demiyorum, pardon. El kaldırdın ya, merhaba yaptın ya. Bu mu?
Bak bu da çok güzel. Bak şimdi. Bak bak. <laughs>
<laughs> Güzelmiş. İlk önce ben bu el sallamayı kullanmak isterim. Şimdi ne yapacağım?
Evet, şimdi buraya ekle de. Sonra buna bas. Kullan de. Buraya ekle. Sonra bak mesela buna kullan. Aa, bu al diyor. Bunlar paralı. Neyse bunlar var. Böyle.
Arkadaşlar farklı farklı modlar ekledim sizin için.
Ve böyle.
Ekledi arkadaşım Ahmet. Çünkü ben çok bilmiyorum. Şimdi sizlere el sallayacağım arkadaşlar.
Oha, bir şey diyeceğim. Orada altın kıyafetli zombi mi var?
Evet.
Onu öldüreceğim. Beklesin o zombi.
Nereye yapacağız köyümüzü?
Bilmiyorum. Sen nereye istersen.
Kanal benim diye mi?
Evet.
Arkadaşlar zombi hakkın rahmetine kavuştu.
Arkadaşlar şu anlık bilerekten bir şey köy bulunca şeyi alacağız geri.
Tabii ki de evet.
Kendi hayatta kalmaya.
Ve sizler için çok.
Hadi uçalım o zaman.
Uçalım. Bir dakika beni bekle.
<laughs> Kaybolacak. Işınlarım ben seni.
Aa evet.
Ben gideyim, sen de başka yöne git.
Aynen. Ben bulalım bakalım. Diye açtık biz bu videoyu.
Evet tamam. Hadi. Al malzemeleri. Ben taşları alayım. Sen de kırık taş.
Kırık taş mı alayım ben?
İyi o zaman normal taş. Ya al işte bir şeyler ya.
Blok alayım ben ev yapmak için.
Hı. Ben de güzel işte şeyler alayım.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım bu video için. Bu video 40 dakika sürecek galiba.
Yok, 40 dakika değil.
Ne kadar?
1 saat.
Sen o kadar durur musun?
Durma. O yüzden 40 dakika.
Evet. 40 dakika yeter.
O yüzden 40 dakika arkadaşlar.
Maalesef arkadaşlar bütün videolar 40 dakika diye bir şey yok.
Yok. Bu video özel olduğu için böyle yaptık.
Yani biraz kısa olsun. Bir de Ahmet'in evine gitmesi lazım. Şimdi değil de.
Gidelim ben o zaman. İlk önce odunları kırsan. Odunları kırmaya başla.
Odun mu kırayım? Okey.
Kır, hızlı kır.
Böyle mi?
Kır işte ya.
Odundan mı yapacağız evi?
Hayır. Kır sen odunları.
Gelmiyor ki ama bana.
Tam gelmesin zaten. Kırman gerekiyor. Evi nasıl yapacağız? E sen oyunu bildiğine emin misin ya?
Biliyorum da.
Ha, biliyorsun.
Ama yaratıcı moddayken ev almaya, şey yapmaya gerek yok, odun kırmaya.
Düz alan gerekiyor ya bize.
Ha evet.
Hayır, sen bazen beynini kullanmıyorsun gibi geliyor arkadaşlar. Hiç beynini kullanmıyor.
Arkadaşlar aslında çok akıllıyımdır ben.
Sen git başka odunları kessene.
Bence de. Arkadaşlar ben çok akıllıyım.
Evet, çok akıllısın. Aynı odunu ikimiz kesmeye çalışıyorduk az önce.
<laughs> Evet.
Evet diyor bir de.
Ne diyeyim?
Hayır ya.
Yeter mi?
Hayır yetmez. Kes bütün ağaçları. Bu adadaki bütün ağaçları keseceğim.
Oha.
Oha ne?
Hepsini ben mi keseceğim?
Yo, ben de keseceğim ya az önce. Ya toprak kopyalama şeyi neydi ya? Ayarlar. Kontroller var mı?
Arkadaşlar bir sabah yapar mısın?
Global etkinlikler. Dur ya 2 dakika bir şey de bekle. Değil mi arkadaş, hiç beklemiyor ya. Sabah yapar mısın? Sabah yapar mısın? Sabah yapar mısın?
Ama akşam oldu.
Sabah yapar mısın?
Bu videoda mı yapacağız bu köyü?
Ne yaparsın?
Bence part 2'li part 2'li yapalım.
Evet zaten.
Çünkü çok fazla zamanımızı alır yani.
Evet. Part 1'de sadece şu an burayı düzleyeceğiz.
Evet, sadece burayı izleyeceğiz. Bu videoyu yayınlayacağız. Part 1 yazacağız. Part 2 de gelecek. Part 3, Part 4 bitmezse bir sürü partlar gelecek. Tabii ki de bunlar cumartesi pazarda yapılacak arkadaşlar. Okula gidiyorum vlog maalesef çekemiyorum çünkü.
Hayır, cumartesi pazarda değil.
Sadece cumartesi pazar.
Hayır.
Evet, günleri cumartesi pazar.
Hadi hızlı kır şunları. Ya bir tane mod vardı, onu yükleyebilsem.
Ne modu?
Bütün ağacı kırıyorsun. Bir bloğunu kırınca bütün ağaç kırılıyor.
Yap.
Yapamam ama çok uzun sürer o mod. Mod yükleyeceğim de zaten o modu yükleme 40 dakika.
Arkadaşlar o zaman videomuz boşuna gitmesin.
Evet.
Biz devam edelim. Çünkü benim
Bir mod yüklemek part 1 olmasın yani. Mod yükledik part 1, part 2, part 3 mi yapalım?
hiç o kadar uğraşmaya gerek yok.
Evet, evet, evet. Sizi düşündüğümüz için arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın bu arada.
Biz kamera arkası yaparız bunları, değil mi?
Kamera arkası yaparız ya.
Sonra
Videoya başlarken yaparız ya yarın.
yarın da video mu çekelim?
Yarın çekmeyelim mi?
Ben burada değilim.
Nerede değilsin?
Aşağıdayım. Aa, buradayım. Pardon, pardon.
Kal bir hafta öyle. Bak ben dedim diye kalma. Ben dedim diye kalma. Yok be. Ya bu video şey kopyalama nasıl oluyor? Bu blok kopyalama vardı. Onu neyle bilmiyorum.
Arkadaşlar özel bir şey konuştuk da.
Evet.
Aileyle alakalı. O yüzden <laughs> size bir bilgi vermek istemedik. Çiftlik yapalım mı köyümüzde?
İyi yapmazsak olur mu?
Arkadaşlar istemezse yapmayız. İsterse yaparız.
İsterler mi sence? Köyde öyle olur mu?
Köyde tarla olur bence. Çiftlik falan.
Evet.
Şunları yoluyorum ki. Hı, arkadaşlar.
Öyle.
Arkadaşlar şimdi biz o Ahmet'in dediği modu indiririz belki. İndirir miyiz?
Yani indiririz. Belki bir gün. Bir gün diyelim.
Bence de, çünkü bu video zaten
Çok uzun sürebilir zaten. Bu sadece odunu kırmaya zaten bu şey. Odun kıracağız sadece bu videoda.
çünkü
Yok, odun kırmayacağız ya. Belki yaparız ya.
ya alan büyüteceğiz sadece.
Belki yani bazı odunları kırarız ve başlarız yapmaya.
Başlarız. Sonra part 2 part 3 falan gelir.
Evet. Bir evi yaptıktan sonra part 1 olur. İkinci ev 3, 4 yani yaparız işte part.
Bizim aklımızda daha ne video fikirleri var arkadaşlar, siz bir bilseniz.
Siz yeter ki abone olun arkadaşlar.
Siz yeter ki abone ve like atın.
Evet, like atın.
Bunlar bizim için çok önemli. Bunlar olmazsa videoların devamı gelmez. Sadece bir video ile kalırsınız. Bakın şimdiden çaba sarf etmeye başladık Ahmet'le. Ve bu videoları bulmak için o kadar fazla yer, link, yer araştırıyoruz ki. Yani her yeri araştırıyoruz diyebilirim. Çünkü
Kendimizde aslında kimsenin yapmadığı video fikirleri var yani Minecraft'la ilgili.
Enes Batur'un bile yapmadığı vardır yani. Var mıdır?
Yani. Ve arkadaşlar Toca Boca da yani oynayacak ama ben Toca Boca'da yokum. Sadece Miraç'la birlikte oynayacaksınız Toca Boca oyunlarını.
Evet, Toca Boca'yı çünkü Ahmet Bey sevmiyor.
Evet, ben sevmiyorum. Aslında dedim Miraç'a yapmayalım dedim ama o dedi ki ben istiyorum yapalım dedi. Yani yapalım dedi.
Yani çok az oyun.
Ben de o yüzden kıramadım onu. O yapsın, ben yapmayacağım.
O sadece Minecraft'ta var arkadaşlar. Hayday hesabı yok onda. O yüzden Hayday'da yok. Çok pardon.
Hayday hesabı yok. Bana katılmak isterse tabii ki de indirebilir.
Yok.
Kendi tercih. O sadece Minecraft'ta var galiba.
Evet, ben sadece Minecraft'tayım arkadaşlar.
Çünkü Minecraft arkadaşlar iki kişi oynayınca daha güzel ve daha zevkli oluyor arkadaşlar.
Ama bazı videolarda olmayabilirim arkadaşlar şimdi. Bana kızmayın öyle.
Ahmet abi nerede diyebilirsiniz tabii ki. Ben de yorumlarınıza kalp ve yanıt veririm.
Evet. Ve arkadaşlar bu yorumun altına herkes bir yaşını yazabilir mi? Yaşını yazan herkese kalp atacağız.
Evet ve yanıt vereceğiz.
Buraya kadar izleyen oldlar varsa
Ve şöyle bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Asla ve katiyen buluşma yapamayız. <laughs> Buluşma yapamayız arkadaşlar.
evet, ve nerede oturduğumuzu söyleyemeyiz. Onlar gizli arkadaşlar.
Telefon konuşma falan yapıyorlar ya ileri.
Sadece arkadaşlar sadece 20.000 like'da nerede oturduğumuzu söyleyeceğiz.
Bayağı bir ilerlememiz lazım. O da bayağı bir zaman alacak.
Arkadaşlar nerede oturduğumuzu 20.000 like gelirse herhangi bir videoda söyleyeceğiz. Bunu unutmayın arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar, inşallah Allah'ım bizi doğru yollara götürsün.
20.000 like gelmez. Amin.
Allah'ım bizi doğru yollardan ayırmasın. O kadar çok böyle video fikirleri falan, yani ben daha yeniyim ve benim işim daha çok uzun sürdü. Oyun fikridir. Hani hangi oyunlar oynayacağımızdır.
Benim de kanalım var arkadaşlar.
Evet, Ahmet'i de takip edin bu arada.
Ben de PUBG Mobile videoları yapıyorum. İsterseniz beni de takip edebilirsiniz. Ben de 50 takip.
Tabii ki de isterseniz, bakın sizi asla zorlamıyoruz.
Bu kanalda tehdit yok.
İsteyen herkesi
Bu kanal iyimser bir kanal.
<laughs> evet. Linkini açıklamaya bırakacağız Ahmet'in kanalının.
Arkadaşlar evet. Bence Miraç bu kadar yeter odun kırdığımız. Hemen direkt başlayalım.
Yeterli. Çünkü bayağı bir dakika oldu bak.
Arkadaşları da üzmeyelim. Zaten hızlandıracağız biz buraları.
Arkadaşlar edit yapmak için hangi uygulamayı kullanalım?
Evet, ben CapCut kullanıyorum ama CapCut yani artık sarmıyor ya.
Video fikir
Başka bir şey ücretsiz bir bulabilirseniz dediğim
bize tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz.
ve bu videonun altına yaşını yazan herkese beğeni atacağız.
Ahmet neredesin? Neredesin? Yoksun.
Azıcık daha odun kırıyorum orta bak. Bunları bırakıyorsun, ağaç kırılmıyor.
Neredesin? Burada artı da gözükmüyor ya. Ha, buradasın. Hadi başlayalım arkadaşlar. Başlayalım mı?
Sen başla.
Küçük ev mi yapalım, büyük ev mi yapalım?
Başla istediğin gibi yap işte.
Bence de.
Bu video çok uzun olmayacak arkadaşlar.
Bence de. Yani her video 40 dakika yeterli bence.
40 dakika çok bile.
Evet. Ahmet yere inebilirsin çünkü sana bir blok vereceğim. Evlerin...
Ünlüler bile bir dakika yapıyor arkadaşlar. Ay 10 dakika yapıyor, 20 dakika yapıyor arkadaşlar.
40 dakika bence bizim için çok iyi.
Evet. Hadi başlayalım.
İster Ahmet al bu bloğu da, evleri de bu bloktan yapalım.
Hayır hayır hayır. Bir şey diyeceğim sana. Sen bu bak buraları düzleştirsene, bak burayı kır böyle.
Hı, olur.
Sen kır, ben de buraya ev yapmaya başlayayım.
Başla tabii ki.
Ya nasıl köy?
Evleri bence Ahmet mi yapsın? Yo, beraber yaparız.
Hayır. Arkadaşlar nasıl bir ev yapalım? Fikir verin bize yani.
Ya bir katlı olsun çünkü köy olacak.
Hayır, köyde iki katlı oluyor ama neyse arkadaşlar, siz ne derseniz onu yapacağız sonuçta.
Aynen. Sizin fikirleriniz, sizin hayal gücünüz bizim için çok önemli arkadaşlar.
Evet ve video fikirleri verebilirsiniz arkadaşlar. Video fikirlerini açığız.
Aa evet.
Dediğim
İyi eleştirilere de her zaman açığız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bize hakkımızda kötü şeyler demeyin.
Bence de, çünkü biz üzülürüz.
Üzülürüz.
Sizin için kötü bir şey, şu anda kötü bir kelime kullandığımızı düşünmüyorum. Biz zaten videoyu editlerken videoyu tekrardan izleyip orayı bipleme yaparız.
Evet. Yaparız.
Asla ve katiyen bu kanal ve Ahmet'in,
Ve bu çocuklar için bir kanal arkadaşlar. Büyükler için yani değil. Büyükler için olmadığı için küfür yasak.
bence de cinsel içerik yasak. YouTube bu videoyu görürse, o kadar da ileri gitmeyeyim de ben daha yeniyim sonuçta. Yani görürse, yani kötü bir şey olursa videomu açığım kaldırabilir. Çünkü kötü bir kelime kullandıysam
Zaten sana sormadan kaldırıyor.
neden bunu millet görsün? Görsün istemeyiz. 20 abone yapalım. Bir sürü yayınlar gelecek.
Şu anlık arkadaşlar 50 abonede yayınlara başlayacağız. Beni de arkadaşlar 50 abone yaparsak ben de yayınlara başlayacağım.
Evet, onun bir tane daha kanalı var arkadaşlar.
Ama onu şu anlık bıraktım.
Kullanmayacağız.
Nedeni bu kanala arkadaşımla birlikte.
Daha çok çaba sarf edebilmek için.
Evet, çünkü yeni kanal arkadaşlar o benim.
Bence de daha güzel olur. Yeni kanallar, yeni içerikler. Yeni kanalını takipçilerimin soracağı soruları sormak istiyorum. İster misin?
Ha, olur belki. Baksana nasıl oldu.
Yeni kanalında PUBG oynamaya devam mı edeceksin?
Evet.
Arkadaşlar o kadar çok PUBG oynuyor ki ve çok seviyor.
Çünkü tek başıma oynuyorum yani. Beni sıkan biri yok.
Evet. Sabah yaparsan çok mutlu olurum.
Dur yapacağım birazdan, bekle.
Arkadaşlar alan bayağı büyüdü. Büyüttüm.
Aferin sana.
Ay.
Arkadaşlar lan desek sıkıntı olur mu?
YouTube'a bağlı.
Bence sıkıntı olmaz. Ben size güveniyorum.
<laughs> Bence telif yemeyiz lan.
Hiç tanışmadık arkadaşlar sizinle ama
Bence kullanmayalım.
Yine de bence de biz korumaya alalım kendimizi.
Sabah yaparsan çok makbule geçer çünkü yatak çıkarıp da kırıp da uğraşamam onunla.
Ya alacağım alacağım. Alacağım. Gündüz. Tamam. Bu video şeyi bana bir evi göstersene yaptı.
Ah arkadaşlar ev. Aa, bir katlı ve pencereler de olacak arkadaşlar buralarda.
Arkadaşlar zaten bu köy evi olduğu için böyle olması çok normal.
Bence de.
Çünkü köy arkadaşlar sonuçta yani. Köylerde de böyle evler var.
Evet.
Köyde yaşıyoruz.
Arkadaşlar Minecraft hesabınız varsa ve 94 ise isteklerinizi açığız.
Açığız.
Açığız. İsteklerinizi her zaman isteriz. Ama maalesef chat yok arkadaşlar Minecraft'ta bildiğiniz gibi ve konuşamayız. Konuşma iznimiz maalesef yok.
Evet. Bu çatıyı nasıl yapsam Miraç? Böyle iyi mi?
Takipçilerimize mi sorsak?
Ama şu an onlar bizimle değil ya.
Bence çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bence kalabilir. Arkadaşlar iyi eleştirilerinize açığız bu arada. Hani bunu eksik yapmışsın abi, bunu da yapsan iyi olur. Onları da bize söylerseniz biz tabii ki de ekleyebiliriz.
Evet. Tabii ki de. Sizinle birlikte hem biz de bilinçleniriz. Nasıl, hem iyi bir şey yaparız.
Nasıl olması gerekiyor? Çünkü biz bu köyü ilk defa sizlerle birlikte yapacağız.
Evet.
Biz hiç böyle bir şeye koyulmadık. Benim Minecraft Porideleri şehrim var arkadaşlar. Ahmet'le beraber isterse bu videoda beraber gidebiliriz.
Evet. Tabii ki de şimdi değil ama.
Evet, bir köy alanımızı yapalım, köy şeyimizi yapalım. Part 2'de belki gidebiliriz zamanımız kalırsa.
Evet. Part 2. Köyüm benim de gösteririz. Hem de sen de gösteririz.
Yüzlerimizi göstermeyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Sadece 20.000 like'da dediğimiz gibi. Herhangi bir videoya 20.000 like gelirse yüzümüzü ve nerede yaşadığımızı herkese söyleyeceğiz.
Söyleyeceğiz. Ama çok kişinin de izlemesi gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir kişi izledi, like aldı, öyle bir şey yok. Bir kişiye ben niye söyleyeyim ki yaşadığım yeri? Ne yapacak yani? Bir kişi benim yaşadığım şehrini ne yapsın arkadaşlar?
Evet yani.
O yüzden bir sürü takipçi oluyoruz. Bir sürü abone oluyoruz. Like atıyoruz. Bildirimleri de açıyoruz ki her zaman bildirimlerden ve haberlerden haberdar olun arkadaşlar.
Yeni videolarımdan haberdar olun.
Yeni videolardan haberdar olun. Ben de diye bildirim koymuş zaten YouTube.
Diye.
İlk defa köy yapacağız ve ben ilk defa YouTube kanalı açtım arkadaşlar. Benim başka YouTube kanalım yoktu. Edit kanalım vardı. Onu TikTok'taydı. TikTok'ta da annem görmüş TikTok şeyimi ve TikTok kullanmama izin vermiyor. TikTok kullanmama izin vermediği için ve Ahmet sen beni bir kere aramıştın ya Miraç TikTok hesabından yayınıma geldi.
Hı.
Annem de vardı o zaman yanımda ve çok fena kızdı arkadaşlar.
O zamandan sonra silmiş benim TikTok'umu ve TikTok hesabı ve Instagram hesabı kullanmıyorum arkadaşlar.
Ama ilerideki zamanlarda kullanacağım.
Tabii ki de evet. Aa, veli izni olarak.
Evet arkadaşlar, siz de eleştirilere dediğiniz gibi açığız. Konuşamadım.
Ama iyi eleştirilere, kötü eleştirilere kapalıyız.
Evet. Kötü eleştirilere kapalıyız.
Çünkü biz burada
Kapıda biri var. Bak bakayım.
çünkü çok arkadaşlar şimdi
Eve. Eve bak. Eve bak. Eve bak. Eve bak.
biz biraz sen alanı büyütmeye devam et.
Sen de ikinci ev yap.
Aa, ben bilmiyorum ki öyle evi ya.
Yatak koymayı unuttum. Sen yatak koy.
Tamam, ben koyarım.
Dur. Bir çık oradan. Şöyle. Şöyle.
Ahmet, istersen bir kat daha yapmak ister misin?
Hayır.
Ya, tamam. Arkadaşlar çok dakika oldu mu Ahmet? Bir bak istersen. Çok dakika olduysa
Koltuk yaptım arkadaşlar. Nasıl oldu? Dediğim gibi 26 dakikadır.
olmuş. Azıcık daha kapatalım. Kapatalım mı?
20 bir 30 dakika, 30 dakika olunca kapatırız arkadaşlar.
40 dakika olsun ya. Tamam. 30 dakika.
Zaten zamanımız o kadar da fazla yok.
Ya benim var, Ahmet'in yok.
Evet. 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 Evet arkadaşlar, benim zamanım yok.
Hangi renk yatak koyayım arkadaşlar? Bence
Sen neden yere tahta koydun?
yerlere koydum kırdığım için yanlışlıkla.
Çimen koysana.
Unuttum.
İşte unutma.
Tamam.
Kötü gözüküyor.
Arkadaşlar iki tane yatak ideal herhalde.
Bir yatak, bir yatak, köyler bir yatak yapıyor.
Bence de tek kişi olacaklarına göre.
Evet, sen bir yatak koyacaksın. Sakın iki yatak koyma.
Bir yatak koydum. <laughs> Birinci evimiz hazır.
Evet.
Alan büyütme devam arkadaşlar. Birazdan kapatacağız videoyu, yayınlayacağız. Kapak fotoğraflarını falan yapacağız. Bir sürü daha bizim işimiz var.
Bence şimdi kapatalım. Bu kadar olsun.
Bence de.
Şu an edit de var.
Ben.
Hem gece vakti çektiğimiz için
Arkadaşlar şimdi şöyle zannediyorsanız, ben bir yandan devam edeyim madem kapatmıyoruz. Şöyle zannediyorsanız hani bunlar videoyu çekiyor, direkt yayınlıyor, hiçbir şey yapmıyorlar. Asla öyle düşünmeyin.
ve çok emek harcıyoruz arkadaşlar.
Biz bu videoyu editliyoruz da hani kötü kelime kullandıysak dıtlıyoruz da videoyu 10 kere izliyoruz falan filan.
Yani sansür atıyoruz, sansür. Sansür. Sansür ne lan? İyi kötü konuştum.
Orayı bipleriz.
Sansür. Evet, mesela bunları bipleyeceğiz. Ama şimdilik bip demeyelim. Bakın YouTube ihlal atacak mı? Ama lanlara ihlal atmıyor YouTube.
O zaman lan kelimesini kullanabiliriz.
Arkadaşlar, gel buraya. Gel yanıma.
Mi?
Gel yanıma.
Evde misin? Neredesin?
Buradayım. Evet arkadaşlar, sen de eğil. Eve doğru dön. Eve doğru dön.
Eve.
Evet arkadaşlar, dur eğilme ya. Evet arkadaşlar, bu kadardı. De hadi kapatış kapan.
Ha, ben kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza like atmayı unutmayın. Biz şimdi videomuzu editleyelim ve yayınlayalım. Bence çok güzel bir video oldu.
Tık tık tık. İşte. Tık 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 tık.
<laughs>
Tık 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 tık.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Dur dur, kapatma kapatma bakayım sen.
Ben de yaptım.
Bak şu elime bak. Bak bana.
Bakayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok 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 öpüyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bip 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 bip.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Bip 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 bip.